Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tüm oynamadığım karakterlerimi 100 kupa yapıyorum. Evet, 100 kupa yapıyorum. Ve şimdi Tara'yla başlayacağım. Evet. Botlar geldi. Ve bunları hızlıca geçeceğim. Arkadaşlar, size şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben Tara açıyordum. Mina geldi ve ben Mina açtım. Ve o tren yolundaki efsanevi aslında Tara çıktı. Ben de ne olduğunu şaşırdım. Yani bu da gizemli bir anı oldu artık. Bak bak bak. Gel bakayım gel. Hop. O senin ben şuna yükü mü var? Ah, kaybettik. Neyse, ben bunu 100 kupa yapayım. Görüşürüz. Taramı 100 kupa yapmama son bir maç kaldı. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben eskiden 8 bit kasardım. Ama 8 bit yüzünden çok zarar oldu. Çünkü bir sürü karakterimi beklettim. Ve ben de ismim Ralin yaptım. Çünkü bu benim gerçek ismim. Gel bakayım. Gelmiyor mu? Ve 100 kupa yaptık. Bakın, 100 kupa yaptık. Gördünüz mü? Şimdi sıradaki karakterimize geçiyoruz. Sıradaki karakterimiz Max. Şimdi bunu oynayacağız. Kazanırsak 100 kupayız. Evet, Max'i de 100 kupa yaptık. Arkadaşlar, bu videodan sonuna gelelim. Merak etmeyin, devamını da yapacağız. Ve görüşmek üzere.